Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Göztepe'nin resmi olarak ilk transferini konuşacağız bugün. Hoş geldin Burak. Arda Arda Okan Kurtulan Göztepe'de.
Hoş bulduk Alper.
E, genelde kanat oynayan oyuncuydu. Ama geçen sene Adana Demirspor'da mecburiyetten dolayı sağ bek performansı gösterdi. Bu performansla da Süper Lig'de kaldı. Adana Demirspor düşse bile.
Evet. Evet.
E, ne dersin bu transfer için?
Bu transfer öncesinde ilk önce Göztepe'yi kutlamak isterim. Ee, biliyorsun Göztepe on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuştu.
Evet.
Dün de yüzüncü yıllarını kutladılar. Ee, yüzüncü yıllarında umarım çok başarılı olurlar. Ee, hak ettikleri yerlere gelirler. Ülkemizi biliyorsun şey, Fuar Şehirleri Kupası herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlışsa da Göztepe'li taraftarlar bizi düzeltsinler. Yarı finalde temsil eden ilk takımdı. Yani o dönemin UEFA Kupası olarak geçiyor bu arada. Yarı finaller görmüş bir takım. Belki bu sene tekrardan oraya gitmeyi kazanacak bir sıralama, değil mi? Belki daha iyi.
Olabilir. Yani iyi bir şeyle başladılar. Ee, yeni başkanlarıyla ivme yakaladılar yani. Önce Süper Lig'e çıktılar.
Aynen üç senedir.
Sonra da orada tutundular en azından ilk senesinde.
Evet. Ya bu sene belki Türkiye Kupası'nı kazanırlar. Belki işte ilk üçe, ilk dörde girerler. Çok zor şeyler değil. Ee, paradan ziyade doğru planlamanın, doğru futbol aklının iş yaptığını geçen sene de gördük. Samsunspor'un yaptığı yani üçüncü sırada bitirdi.
Doğru.
Ve geçen başkanları konuştu. on iki milyon euro maaş bütçemiz vardı diyor. E zaten transfer tahtası kapalıydı. Hani oraya da para harcamadılar. on iki milyon euro bütçeyle üçüncü bitirdiler.
Yani o, o bile ciddi bir bütçe değil mi bizim için maaş bütçesi? Yani şu Süper Lig için şampiyon olan bir buçuk milyon euro alıyor.
Evet.
Adı Süper Lig sadece.
Ama şampiyonun da forveti on milyon euro. İşte bu, bu sene hatta on beş milyon euroya kanat oyuncusu alıyor.
Ya işte çok garip yani.
Ee, yine bir forvet oyuncusuna daha üstünü vermeye çalışıyor.
Büyük takımların hepsi öyle.
Rafa Silva on milyon euro aldı. Ee, ama işte tabii
Cengiz Ünder'e on beş milyon euro verip dört buçuk milyon euro maaş verip devam ediyor mesela.
maaş verdiler. Evet.
Bütün büyük takımlarımız öyle. Çok para harcıyorlar. Sadece ligde şampiyon olmak için sanki.
İşte ben hani Yücel Başkan'ı dinledim de hani o da söylüyor yani işte biz incelediğimiz A Z Alkmaar diyor.
Bu arada özür diliyorum tekrardan. Büyük takımlar demeyeyim, şampiyon olmuş takımlar diyeyim. Çünkü her her, her şehrin kendi takımı büyüktür diyelim.
Şampiyon olmuş tabii. Her takım kendine göre büyük değil mi? Evet.
Bizi uyardılar çünkü.
Bizim için, benim için, benim için en büyük takım Karabükspor.
<laughs> E bizim de Adana Demirspor küme düşsek de.
Evet.
<laughs>
Evet.
Neyse.
Aynen öyle. Ee, o Arda Okan'a dönelim.
Evet, Arda Okan'a dönelim.
Ee, çünkü biraz uzattık şeyi, e, geniş muhabbeti. Arda Okan bildiğin gibi futbol hayatına Eroklar Spor'un, İstanbul Eroklar'ın e, altyapısından başlıyor.
Evet.
Ama yine Fenerbahçe altyapısına transfer oluyor.
Ee, o dönem Fenerbahçe altyapısı aslında çok ciddi ürettiği bir dönem. Belki hala üretiyordur, o oyuncuları görmedik ama hani Arda'nın çıktığı dönemden oyuncular şu an Türk futboluna katkı sağlamaya başladılar. Bir tanesi Arda Güler, bir diğeri Yusuf Akçiçek. Geçen senenin e, şampiyon takımı Karagümrük, yani üçüncü bitirip birinci lige çıkan, Süper Lig'e çıkan takımlardan Karagümrük'ün stoperi e, Yusuf Emre Demir. E, daha sonra İstanbulspor'da kiralanmış, Gençler Birliği'nde kiralanmış ve şimdi de Kocaeli, şeyde Konyaspor'da oynayan Melih Bostan gibi Arda Kurtulan da o dönemin oyuncularından. Hatta oraya şey de yazabiliriz. Başakşehir'de kiralık neydi? Ömer Faruk Beyaz.
Evet, Ömer Faruk Beyaz.
O dönem ama Arda Kurtulan bir forvet oyuncusuydu. Yani Fenerbahçe altyapısında oynarken forvet oyuncusuydu ve hızı, bitiriciliği, tekniği övülen bir futbolcuydu. Hatta şey deniyordu yani doğru mudur yanlış mıdır tam bilmiyorum ama iki bin yirmi bir yıl, iki bin yirmi bir yılında Lille'in sportif direktörü Luis Campos'un Arda Okan'ı izlettiği söyleniyordu. Ee, biliyorsun Luis Campos da son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'in transfer harekatını yürüten ve bu başarıyı getiren isimlerden birisi.
Aynen öyle.
Sportif direktör oranı. Yani çok umut vaat ediyordu Arda. Daha sonrasında Adana Demirspor'a Fenerbahçe onu satın alma opsiyonu elde tutarak sattı. Ee, Adana Demir'den de iki sene kiralık gitti değil mi? Biri Bursa temsilcisi Karacabey'e,
Aynen. Bir de geçen sene, geçen sene diyeyim artık, bir önceki sene diyelim.
Diyarbakır'a. Önceki sene. Aynen.
Diyarbakır Spor'a gitti.
Diyarbakır'a gitti. E, geçen sene de Adana Demir'in transfer tahtası kapalıydı. Ekonomik problemleri vardı. Onu fırsat bilerek Arda yirmi yedi yirmi sekiz maça çıktı. E, şu an ekranda da gördüğümüz şey grafikte iki bin iki yüz seksen iki dakika oynadığını görüyoruz. Ciddi bir rakam.
Ciddi bir sayı.
Evet. Yani tabii artık Arda gençlikten çıkma yaşında yani bakıldığında yirmi üç yirmi iki yaşında, yirmi iki buçuk yaşında neyse. Ee, ama ciddi bir Süper Lig tecrübesi aldı. Onun için de bir, bir fırsat bu. Deminki saydığım oyunculardan daha fazla Süper Lig tecrübesi var. Yani Melih Bostan o kadar da dakika almadı.
Ya, tabii canım.
Yiğit Efe Demir. Ona da Yunus Emre Demir dedik bu arada. Kusura bakmasın. Yiğit Efe Demir bu sene oynayacaktır Süper Lig'de. Arda Güler'in bile bu kadar Süper Lig tecrübesi yok bakıldığında. <laughs>
Jesus hocam oynatmıyordu. Ancelotti gibi bazı maçlarda.
Jesus çok oynatmadı. Evet. İsmail Hoca biraz verdi şans herhalde. Vitor Pereira biraz şans verdi. Yani Süper Lig'de muhtemelen iki bin iki yüz seksen iki dakikası yoktur.
Olabilir.
Şey maddesi vardı ya, bin yedi yüz elli dakika herhalde doldurdu. O da bin yedi yüz elliyi doldurdu. Doğru. Belki yakındır. Neyse.
Ee, Arda geçen sene daha çok bekte fırsat buldu. E biz de biliyoruz ki Göztepe aslında üç beş iki, bazen beşli savunma. Yani üçlü savunma kanat bekleri kullanıyor. Arda'nın avantajı her iki kanatta da oynayabiliyor. Hem solda hem sağda oynayabiliyor. Yavaş yavaş kendini kanat bekliğe o da çeviriyor. Bu arada onu da söyleyelim. Aynı işte Ferdi Kadıoğlu'nun geçtiği yollardan geçiyor ya da Sabri Sarıoğlu'nun geçtiği yollardan geçiyor.
Evet.
Ee, bence Göztepe rotasyonunda ciddi bir şey alacaktır. Çünkü biliyoruz biz sağda kimi kullandı Stop Hoca? Ee, Ogün Bayrak'ı kullandı, Nilsen'i kullandı, Nazım'ı kullandı. Hatta bu oyuncuları bazen sol kanatta da kullandı.
Doğru.
Evet, orada Calma vardı, İsmail vardı ama Nilsen'i bazen biz solda gördük. Ee, Nazım'ı bile sol kanatta gördük, değil mi?
Sağ kanatta da ne kadar iyiyse.
Görmek istemez miyiz diyorsun.
<laughs>
<laughs> O günü çok görmedik herhalde. Yani o günden çok emin değilim.
Solda.
Solda o günü çok görmedik diye düşünüyorum. Ee, onun için biz Arda'yı tabii üç oyuncuyla da kıyasladık. Birazdan verilere geçeceğiz. İlk grafiğimizde Arda'yı Süper Lig, Lig'in orta sahalarıyla kıyasladık. Çünkü Arda dediğimiz gibi sol açık sağ açıkta da oynayabilir geri geldiğinde. Forvet bile oynatabilirsin. Çünkü adamın altyapısı forvet asıl.
Aynen.
Ee, orta sahalara göre savunma yönü çok kuvvetli tabii. Yani top uzaklaştırma, clearance e, kısmında neredeyse tüm oyuncuları geçmiş.
Yani defansif olarak orta sahalardan iyi. Ama ofansif olarak o ofansif olarak kötü.
Evet. Orta saha işte. Düşük tabii. Çünkü o şöyle Arda bek oyuncusu oynadı. Arda bek e, istatistikleri kastı. E, onu kıyasladığında zaten Adana Demir'in de hücum gücü de yoktu ki yani adam sağ bekten çıkıp da aynen asist mi yapsın yani hani.
E tabi normal. Normal yani.
Onu bile yapmış ama bu arada üç asistle. üç müydü dört müydü?
üç üçtü.
üç asistle kırk sekizin evet.
yüzde kırk sekizini geçmiş orta sahalar.
Ya bu, bu da tabii şöyle, ligin zaten asist sayısı çok yüksek değil. Asist kralı Tadic kaçtı? on iki mi on üç mü? Öyle bir şey yani.
on iki idi.
E, o, onun da dörtte bir asist yapmış. İşte interception yani pas arası orada çok başarılı. Anahtar pasta yüzde yirmi birde. Ancak muhtemelen ben e, şu an ezbere hatırlamıyorum ama diğer grafikte göreceğiz. Şu özellikleri savunmacılarla kıyasladığımızda onlar artacaktır. Çünkü savunmacıların bu özellikleri çok yok. Ee, biraz beni tabii şey şaşırttı. Pas yüzdesi düşük gözüküyor. Ee, uzun pası da aynı şekilde. Yani bu katkıyı bakalım Göztepe'de nasıl verecek?
Çünkü Göztepe hızlı hücumu seven de bir takım bu arada. Yani işte uzunlu topla da çıkmayı sever. Belki hoca bu eksiğini Arda'nın giderecektir. Çünkü Arda çok genç bir oyuncu hala. Yani öğrenmeye açık olduğunu düşünüyorum.
E tabii canım.
E, Dribling'de de yüzde otuz yediymiş. İstersen bir ileriye geçelim.
Geçelim. Defans oyuncusu.
İleride de defans oyuncularıyla kıyaslayalım. Burada dediğimiz gibi mesela bak şey arttı. E, orta yüzdesi arttı. yüzde kırklara, yüzde kırklara çıkmış. İşte uzun pas yüzde yirmi üçlere çıkmış. E, savun öbür sahasında pas yüzde yirmi sekiz, yani yirmi sekizini geçmeye başlamış. Hava toplarındaki hakimiyeti artmış yüzde otuz birle. Yani dediğimiz gibi şimdi Arda'nın bakıldığında savunma yönleri gelişmekte ki zaten bu da oynadığı takımın ittiği bir durum. Yani Adana Demirspor tamamen top karşılayan bir takımdı geçen sene.
E tabii canım, çok atak yapacak gücü de yoktu. Öyle diye.
Gücü de yoktu. Evet. Nadir gelişen Adana Demirspor atakları vardı. İşte orada da adam ne kadar hani o takımda ne oluşturabilir? Bence Arda'nın geçen seneki tecrübesi, altyapısının kuvvetli oluşu ve zaten yıllardır inceliyorlardır bence Göztepe scoutları Arda'yı. Ee, Arda hemen ya şey bir transfer değildir diye düşünüyorum Göztepe için. Ya işte bizim sağ bekimiz gitti, Nielsen'i Veyle'ye sattık Danimarka'ya.
Nazım Sangare gitti.
Zaten otuz yedi yaşındaydı. Nazım Sangare gitti. Hemen birini alalım transferi değildir. Muhtemelen oraya iki transfer yapılacaktır toplamda. Tahminen söylüyorum. İşte biri Arda, o günü tuttular. Bir tane de yabancı oyuncu gelebilir oraya diye düşünüyorum. Bu rotasyonda iki bin iki yüz dakika almasa da bence Nazım'dan daha fazla dakika alacaktır. Nazım yedi yüz dakika falan almıştı. Şimdi görürüz. Yani o rotasyonu şöyle açalım. Direkt oyuncularla kıyaslamadan. Ogün Bayrak bin altı yüz elli beş dakika oynamış. Nielsen bin yedi yüz elli dakika oynamış. Nazım ise yedi yüz elli dakika oynamış.
Evet.
Burada Arda'ya bin dakika ayrılmış olabilir.
Olabilir.
Belki o günü de geçebilir. Göreceğiz. İlk o günle kıyaslayalım. Arda'nın o güne göre savunma e, şeyleri çok güçlü diyeceğim ama tabii Arda'yı çalıştığımız program hücumcularla kıyasladı.
Abi onun için orası çıkıyor aslında.
Aynen, aynen. Çok yüksek olma nedeni bu.
Aslında şöyle de yapabiliriz.
Ee,
Bir geriye e, dönsek mesela orada aslında yetmiş dokuz yok elli dört müymüş?
evet, gidip aynen, aynen. yetmiş dokuz elli dört.
yetmiş. Aynen.
Evet, şeyi e, mesela ama yine iyi. Baksana şeyin o günün o gün gerçekten bu konularda zayıf kalmış.
Yine iyi. O güne göre yine iyi.
Ee, Yani şöyle hani zaten üzerinden hızlı geçelim bunu. Çünkü zaten çok bahsettik.
Evet tabii canım.
Arda e, kendisini şu an bek pozisyonuna alıştırmaya çalışan bir futbolcu. Ben çok iyi bir yere gittiğini düşünüyorum. Göztepe ona çok katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Arda da Göztepe'ye katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsun işte hoca zaten şeyi seviyor. Oyunculardan yararlanmayı seviyor. İşte dakikalar da ortada. Tabii Nielsen gibi çok komple bir oyuncunun ayrılması ama Nielsen de otuz yedi yaşındaydı.
otuz yedi yaşında normal.
Bu ayrılık beklenen bir şey.
Zaten gittiği gittiği takım da sen biliyorsun.
Evet.
Ee, sen dedin. Çok daha iyi bir takım değil.
Çok or, ortanın altında bir takım Vejle.
Evet.
Muhtemelen seneye futbol hayatını bitirecektir diye düşünüyorum. Ee, yani Nazım Sangare de ayrıldı. Bence Arda'yı alarak Göztepe çok değerli bir hamle yaptı. En azından üç oyuncudan da yararlanan Göztepe'nin şimdi iyi bir alternatifi var. Ve kendini geliştirmeye e, namzet de bu oyuncu. Böyle hızlıca şeylerine de bakalım istersen. yirmi iki yaşında bir oyuncu yani yirmi üçe doğru gidiyor.
Evet.
Ee, sağ, bu,
Daha tabii ge- gelişir. Ben sadece burada araya gireyim. Hızlı bir oyuncu. Teknik ama ne yapacağına karar veremiyor. Yani onu da geliştirirsin. Pas mı atayım, şut mu çekeyim, orta mı açayım? Bir anda her şey bocalanabiliyor. Onu da geliştirirse zaten Göztepe'nin sağ bekine aday olur. Sağ bekine, sağ kanat bekine ya da ileri.
ya şöyle söyleyeyim, şeyi hatırlarsın, İshak Doğan.
Evet.
Karabükspor'dan Trabzonspor'a gitmişti.
Trabzon'a gitti.
Karabükspor'dan milli takıma seçilmişti. İshak Karabük'te <laughs> çok büyük bir şansı vardı. O zaman bizim stadyumun e, İshak'ın oynadığı tribünü yıkılmış ve yeni yapılıyordu.
Evet.
Ya orada taraftar yoktu. Tolunay Hoca da o zaman Karabükspor'un teknik direktörüydü. Tolunay Hoca İshak'a bir şeyini verdi. Antre, antrenörü sadece İshak'a verdi. Maç günleri <laughs> maçta İshak'la beraber koşuyordu hoca orada. O kanatta. Ve İshak'a şeyi söylüyordu. Oğlum geri gel. Bak şurada şu var. Orta aç. Ya bildiğin mentörlük yapmıştı. Ve İshak da yani bu yaşlardaydı yine yirmi üç yaşındaydı.
Evet evet.
İnanılmaz bir şekilde milli takıma kadar çıktı. Trabzonspor'a transfer oldu. iki üç milyon euro maaş şeyle, bonservis katkısıyla.
Bonservisler.
Ee, tabii daha sonra İshak işte o şey olmadığı için, katkıyı alamayacağı için zaten hızlıca da futbol hayatı bitti. Buradan şunu demek istiyorum. Yani futbolcular gelişmeye açık. Eğer onunla ilgilenen ve aynı şekilde Arda da istiyorsa, yani bugün sağ bek özellikleri çok olan bir oyuncu değil. Sen dediğin gibi.
Evet.
Hızlı ama pozisyon hataları yapıyor. Çünkü adam gençliğinde onu almamış. Yani altyapıda öyle bir eğitimi yok. Ama oraya adapte oluyor. Şansı bence Göztepe'nin, Göztepe gibi değerli e, bir hocası var ve Antrenör gücü çok yüksek Göztepe'nin. Bence Arda orada bu fonksiyonlarını da geliştirecektir.
Yani inşallah umarım hem Göztepe hem Türk futboluna katkı sağlar. Bu arada Türk futbolu derken <laughs> altyapısı Arnavutluk milli takımda oynuyor. U yirmi bir.
Ya şöyle, aynen, e, oraya da güzel bir pas olmuş oldu. Arda Okan biliyorsun hem Makedonya milli takımında oynayabilir, hem Arnavutluk milli takımında oynayabilir, hem de Türkiye milli takımında oynayabilir. Türk milli takımında oynayabilir.
Aynen öyle.
Ee, şimdi oyuncu her iki takımın da altyapılarında oynadı.
Hem Makedonya hem Arnavutluk'ta oynadı U yirmi birde.
Aynen, aynen. En son Arnavutluk'ta oynadı. sekiz maçı var diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Ee, bizde daha oynamadı. Çünkü zaten bizde muhtemelen e, teklif geldi mi gelmedi mi onu da bilmiyorum bu arada. Şu var, eğer Arda kendini kanıtlarsa ben milli takıma bir davet alabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, biliyorsun evet sağ bekte çok değerli oyuncularımız var. Sol bekte değerli oyuncularımız var. Ama oraları da Eren Elmalı bak bir seneki bir senelik iyi performansla, hatta yarım dönem diyelim, bir dönem diyelim Galatasaray'daki performansıyla formayı aldı. Eski Hellaç. Ya eski Hellac'ı Trabzonsporlular istemiyordu Trabzonspor'a. Ama öyle bir şey verdi ki, performans verdi ki milli takıma çıktı.
Doğru. Ama inanılmaz bir performans verdi ve milli takıma çıktı aynen. Arda Okan'dan niyeden öyle bir performans gelmez?
Evet. Ya tüm oyuncular bunu aklında tutmalı. Ya Montella'nın e, bu yönü çok değerli bence. Montella performans veren, formda olan oyuncuyu takım fark etmeksizin, isim fark etmeksizin milli takıma çekiyor.
E, Bunu
E, Dünya Kupası'na gidecek bu takım İnşallah.
milli takım şeyinden de bahsederiz de sonra ama sadece şey değil mi? Hani burada örnekler verilebilir. Hani oynamayanı da alıyor diye.
Tabii.
Ama kendi kafasında, sisteminde hocanın bir oyuncu havuzu var.
Tabii.
Mesela İsmail Yüksek neden alındı diyorlar ya.
Evet.
Hani oynamadı kendi. Ya Montella'ya uyuyor demek yani o adamın oynadığı futbol.
Ya bir de şu var, yani hani her ülkede böyle yani milli takımların e, şeyi vardır.
E tabii canım.
Oynayan bir havuzu var. O oynayan oyuncu anlık performans düşüklüğü yaşasa da önceden katkı verdiği için milli takıma gelir yani.
Milli takım alıyorlar.
Bu böyle. Hani orada çok itiraz etmemek lazım.
Ama bir de ligde ligde performans gösterdikten sonra alınan bir oyuncu havuzu da var. Mesela Mustafa Eskihellaç gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Arda Okan da oralara girebilir. Ya da herhangi bir Türk futbolcumuz oralara girebilir.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Dünya Kupası var yani sonuçta.
Ya şöyle düşünelim. Yani işte dedik ya sen videonun başında şu an Göztepe yüzüncü yılını kutluyor.
Evet.
Ciddi bir başarı elde ettiğini düşün. Arda'nın bu ciddi başarıda katkısının olduğunu düşün. Yani niye olmasın yani? Hani ve ben Arda'ya bilmiyorum bu video izlenir mi Arda tarafından ya da işte tanıdıkları izler mi? Şöyle bir nacizane tavsiyemiz olsun. Ee, eksikleri neyse işte biz anlattık yani işte pozisyon almada hatası var.
Evet.
Bizden çok iyi, daha iyi biliyordur zaten o. Ya da antrenörleri biliyordur.
Tabii canım. Bizden daha iyi bilenler vardır.
Tabii biz hani kendimiz bir şey değil, biz futbol sevdası olan insanlarız sadece.
Aynen o.
Ee, çok değerli profesyonellerden fikir alıp tavsiyem şu: ya bak bu milli takım Dünya Kupası'na gidecek. Ben inanıyorum. Ve biz bir kere gittik. Yani tamam çok evvelki yıllarda gitmişiz bir kere şey sayesinde.
Onu kimse hatırlamıyor ama herhalde.
Ee,
Ya da hatırlayanlar şu an hayatta değil diyelim.
Allah rahmet eylesin o katkı sağlayan insanlara da.
Allah rahmet eylesin.
Hani bir kere gittik ya, koskoca Türk milli takımı seksen milyonluk ülke bir kere gitti. Ve çok büyük ihtimalle sıkıntı yaşamazsak gitme şansımız yüksek. Ya bu milli takımda olabilme fırsatını şey yapmamalılar. Çünkü Dünya Kupası'na giden futbolcular hala o anılarını anlatıyor ve biz de hala o anıları sekiz kere dinliyoruz.
Aynen.
Dokuzuncuyu da dinliyoruz zevkle. Çünkü çok mutlu olduk o günlerde. Yenilerini niye yazmayalım?
Gittik mi de gittik mi de üçüncü olup geliyoruz.
Değil mi? Aynen. E, tabii her gittiğimizde de bir başarı sağlıyoruz. Şöyle hızlıca istersen Arda'nın e, son istatistiklerine de bakalım. Ee, yani bir golü var. O golü de Galata- Beşiktaş'a karşı attı.
Evet.
dört bir yenildikleri maçta. Ee, iki asistini ben Hatay maçındaki asistini hatırlıyorum. Üçüncüyü hatırlamıyorum. Zaten Arda'nın çok iyi performans verdiği iki maç var. Ee, birisi Beşiktaş maçı, biri de e, Hatay maçı dediğimiz gibi. Ee, ya oyuncunun aslında pas şeyi yüzdesi düşük gözüküyor ama yüzde yetmiş iki. Tabii yüzde yetmiş iki pas orta saha oyuncuları arasında muhtemelen kıyaslıyorlardır yine.
Evet.
Biraz düşük kalmış gibi. E, ortaları yüzde on beş. Çapraz hassasiyet diye çevrilmiş ama şey orta e, aynen.
Cross diye.
E, hassasiyette şey işte orta isabeti diyelim biz ona.
Aynen.
E, daha sonra savunma özelliklerini tabii hücumcular ya da orta sahalarla kıyasladıkları için çok iyi gözüküyor. E, işte ama şu var tabii oyuncuda. Hava toplarında zaten iyi imiş gençken. Muhtemelen onu daha da geliştirecektir ve bu özelliklerini tamamen savunmacılığa adapte edecektir diye düşünüyorum. Yani ben Arda'dan e, ümitliyim. Arda'dan en azından bin dakika, işte bin iki yüz dakika süre alacaktır diye düşünüyorum hocanın. Çünkü solda da oynatabilir, sağda da oynatabilir. Yani Nazım'ı sol bekte oynatmış hoca.
Aynen öyle.
Arda'ya da şans verecektir. Ama burada iş Arda'ya düşüyor. Arda geçen sene edindiği tecrübeyi bu seneye yansıtıp bu sene üzerine daha çok koyarak e, ümit vadeden bir takıma geldiğini düşünmeli ve bu ümit vadeden takımdan ileriye gidebilmeyi hedefleyebilmeli.
Umarım dediğin gibi de olur.
Ağzına sağlık Burak.
Sen de Alper.
Ekleyeceğim bir şey yoksa videoyu da yavaştan kapatalım.
Yani şimdilik yok. Ee, tabii Göztepe ile alakalı videolarımız olacak. Ee, takımın biraz netleşmesini de bekliyoruz. Hani daha detaylı yorumlar yapabilmek için.
Evet.
Şimdi ilk transfer bu. Birkaç isim geçiyor. İşte bu Brezilyalı Janderson değil mi?
Evet.
Ondan harici başka oyunculara da gidiyorlar. Bakalım kimler kalacak, kimler gidecek. Romulo'yu kaça satacaklar? Takımda tutacaklar mı?
Tutmayacaklar gibi görünüyor en azından şimdilik.
Yani on iki on beş milyon eurolar çok ciddi paralar tabii. Ee,
Sporting yazılıyor.
Sporting Gyökeres'in yerine düşünüyormuş herhalde, değil mi?
Evet. Sporting Lisbon. Bakalım.
Evet.
Göztepe'ye ve Arda Okan'a başarılar önümüzdeki sezonda.
Aynen. Şimdiden hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Tüm izleyicilerimize de iyi hafta, iyi haftalar dileyerek kapatalım videoyu.